Minecraft Players kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün size insan fırlatma aracı yapımını göstereceğim. İki tip insan fırlatma aracımız var. Birincisinden başlayalım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hemen başlayalım yapımına. Öncelikle malzemelerimiz kızıltaş, düğme, su kovası, bir blok fark etmez, ben yünü seçtim. TNT. Yapımına geçelim. Şöyle 5 tane delik açıyoruz. Kenarlarına TNT döşüyoruz ve ortasına suyumuzu koyuyoruz. Bunların arasından kızıltaş geçiriyoruz. Şöyle. Şuraya da bloğumuzu koyuyoruz. Onun üstüne düğme koyuyoruz. Suyun içine girip düğmeye basınca kendinden ateş alıyor. İçinde su olduğu için hiçbir yere zarar vermiyor. İkincisine geçelim. Evet, bunun için malzemelerimiz aynı malzemelerimiz. Buna ek olarak sadece merdivenimiz var. Eflatun ile yani bloğumuzu şöyle dörder dörder kare olacak şekilde koyuyoruz ve bunun içini kaplıyoruz. 3 katlı olması lazım. Bunun için 2 kat daha çıkıyoruz. Şöyle çıkalım. Şu şekilde ve ortasından 2 adet blok geçiriyoruz ve tam karşısına blok koyuyoruz. Düğmemizi buraya koyuyoruz ve kenarına kızıltaş diziyoruz. Altına su koyuyoruz. Suyumuzu koyuyoruz. Ve üst katına da TNT döküyoruz arkadaşlar. Şuradan istediğiniz yerden çıkmak için merdiven koyabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ben amele olmak istemiyorum diyorsanız şöyle uçarak da gelebilirsiniz. Ve düğmeye bastığınız anda patlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün sizlerle insan fırlatma aracı yapımını paylaştık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biliyorsunuz bizim Minecraft Players kanalımız yeni açıldı. Bunun için bu kanalın yayılması için size ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.